Kendi bilinç makamını bilmediği için insan zihnini ele geçiriyor. Çünkü hipnotik etkileri vardır mesela. Bununla beraber çok daha cismani hale gelecekleri bir döneme giriyoruz işte. Çünkü bunların yapmaya çalıştığı bu boyut kapılarını açma sebebi tabii artık bu geçerken bu hangi türdü falan konuşmasının çok uzak olmadığı bir dönem.
Açılınca o raddeye, yani dünyaya iniş yapacaklar açılınca kapılar.
Ya dünya, ya diyorum ya aslında dünya, şimdi mesela bazen şey oluyor.
Görünür olacaklar diyelim.
Heh, çünkü örtülü ya.
Yani heh,
Heh, sana bana aslında sen kendini gerçekleştirirsen hepsini görüyorsun. Sen kendini
yani gök kapıları açılınca bu varlıkları biz görünür olarak e, algılayabileceğiz.
cismani. Tabii, tabii. Normal şartlarda ben kendimi gerçekten hani boyut şu beş duyunun kafesinden kaçabilsem, çıksam yani kendimi gerçekleştirme denilen şey de ben zaten sana baktığımda sendeki siretleri, senin asli siretini, yani şimdi biz insan gibi görünüyoruz ya bizler aslında insan suretinde görünüyoruz. Bunu unutmayalım. Yani <laughs> demek istediğim şey şu, etrafımızdaki tüm varlık.
Peki her gördüğümüz insan insan mı?
Hayır canım. Melekler ve cinler insan suretine girerler. Hayvanlarda da öyle.
Yani her insan suretinde gördüğümüz insan insan değil mi?
Hayır.
İnsan ve insansı olarak mı ayırıyoruz?
Tabii insan, insansı normalde sureten, sureten insan, sireten hayvan.